Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağım. Atladım. Atladığım anda işaret fişeği buldum gördüğünüz gibi. Yani şey tekte buldum. Ben de video açmak istedim. Şey hemen bu Nova'dan gideceğim <laughs> çünkü işaret fişeği buldum. Ölmeyi istemiyorum. Arkadaşlar şuradaki köprüyü tutmaz, tutmuyorlardır inşallah. Çünkü tutuyor olsalar yenilirsem çok üzülürüm. Arkadaşlar bu arada şey keşke <laughs> buluş anımı kaydetseydim ama bilmiyordum nerede olduğunu. Arkadaşlar şimdi şuraya gideceğim de yani köprüye. Köprüyü tutuyorlardır diye korkuyorum. Şöyle yüzeceğim. Denizden gideceğim. Ama çok dikkatli olacağım arkadaşlar. İnşallah kimse yok. Veya direkt köprüden gideyim zaten. Arkadaşlar ben de bunu buraya atsam büyük ihtimalle o adam gelir. Fişeği de tam karşıya atmış. Nedense. Şu yere drop, bu yere de fişek. Burada adam var. Nerede olduğunu öğrensem çok iyi olur. Arkadaşlar ya da vazgeçtim. Ben adamın da fişeğini almaya. Çünkü bende de fişek var.
Ya ben köprüden geçerse geçerken vururum, ay vurulurum diye korkuyorum. Herhalde buradan atılmadı, yakın bir yerden. Neyse arkadaşlar. İki tane U M P'm var. Şey, o yüzden biraz korkuyorum. İki U M P'de adamlara bir şey yapamam herhalde. O ne? Ha, adam değil. Bu arada arkadaşlar sol üstte bakarsanız benim ismimi görürsünüz. Arkadaşlık isteği atmak isteyen olursa diye. Şansıma bak ya, işaret fişeği buldum, çok iyi. Şu anda bayağı bir korkuyorum. Büyük ihtimalle köprüyü <laughs> tutmuyorlar çünkü yarısını geçtim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, benimle oynamak isteyenler için sol üstte bakarsanız adımı görürsünüz. B büyük Buğra, hepsi büyük D M R. Bunu yazarsanız bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. İnşallah ölmem buraya kadar gelmişken. Arkadaşlar fişeği asla burada atmam. Çünkü burada atarsam şey olur. Neydi adı ya? Ha. Şunun üstüne veya bunun üstüne düşer. Ve ben de bunun <laughs> yüzünden kendimi <laughs> bombalarım oyunda. Nerede? Arkadaşlar bana bakarak vurmadı. Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. İşaret fişeğim gitse de neyse.